Olduğuna göre AE eksi BD farkı kaç santimetre karedir? ABC üçgeninde AD ve DE doğru parçaları ABC üçgenini alanı 3 eş parçaya böler. ABD alan A, ADE alan A, DEC alan A olsun. ABD üçgeni ile ADC üçgeni yükseklikleri eşit. Alan ADC 2A 10 tabandaysa alan ABD alan A tabanı ise 5 gelmek zorunda. ABC dik üçgeninde 9, 15, 12 üçgeni elde edilir. ADE ile EDC alanlar birbirine eşitse tabanlar da birbirine eşittir. AC'yi 2'ye bölersek 6, 6 böler. AE uzunluğu 6, BD uzunluğu 5, farkı 1 gelir. Cevap Adana.